Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle olan savunma işbirliği projeleri Yunanistan Kıbrıs Rum yönetimiyle İsrail ve küresel Yahudi lobisinde ciddi hayal kırıklıkları yaratan bir noktaya doğru tırmanıyor. Ukrayna Savaşı çerçevesinde Rusya lideri Vladimir Putin'in Avrupa, Karadeniz ve Baltık hatları başta olmak üzere Avrupa güvenliğine dönük tehditleri, Türkiye'nin özellikle Soğuk Savaş'ın sonlanmasıyla beraber Batı savunması açısından önemini kaybettiği neredeyse otuz yıllık bir süreçten sonra bir anda revaçta ülke konumuna yükselmesine neden oldu. Bunu parmağımızın arkasına saklanarak yorumlayamayız. Bunlar realitedir. Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin şu sırada önemli bir karakterdir. Niye? Çünkü Türkiye önemli bir karakterdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyet yüzüncü yaşında gerek ulusal kimliğiyle, gerek ordusuyla, gerekse e, toplumun yetişmiş kesimleriyle dünyaya örnek olabilecek bazı unsurları içermektedir. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da özellikle son yirmi beş yıl içinde Türkiye'nin milli ve yerli savunma sanayi alanındaki yatırımlara vermiş olduğu yüksek destek nedeniyle bir Türk gazetecisi olarak yalakalık harici bir duyguyla teşekkür ediyorum. E çünkü sonuç itibariyle kendisini bu video analiz kanalında çok sık eleştirdiğim bir noktadayız. Özellikle e, devam etmekte olan o sözde İmralı süreci ve Suriye politikaları çerçevesinde. Ama ben Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Yani orada onu eleştiriyor olmam, onun düşmanı olmam anlamına gelmez. Memleket için fikir sahibiyiz. Memleket için fikir üretiyoruz. Orada yerdiğim bir insana burada da teşekkür ederim. Eğer gerçekten son yirmi beş yılda Türkiye milli ve yerli savunma sanayini bu ölçekte bir ivme kazandırmasaydı, bugün ülkemizin beka sorunu tahminlerin ötesinde ağır bir kimlik taşıyor olacaktı.
Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi bundan sonrasını ne yaparız? Nasıl bakarız? Onlara bakmamız lazım. Karşımızda lobileri güçlü hasımlar var. Yani e, Amerikan Kongresi'ni kontrol altında tutan güçler. E, Londra ve Wall Street başta olmak üzere New York, borsaları elinde tutan güçler. Bunlar bizim hasımlarımız esasında. Düşmanlıklarını böyle her dakika göstermiyorlar ama hasım olduklarını bilerek yaşıyoruz. Geçelim. Şimdi Türkiye niye Avrupa açısından e, önem kazandı? Çünkü e, Türkiye milli ve yerli savunma sanayi ile kendisine yapılmış olan bütün yaptırımları aşma eğilimini çok rahat gösterdi. Özellikle İHA SİHA hattında ve de devamında Kaan, Hürjet hattında, Gökbey hattında ve Roketsan'ın geliştirmiş olduğu gelişmiş balistik füzeler hattında çok ciddi imtihanlardan geçtik. Öyle öyle. Bunların hepsi birer test. Diğerleri öyle bakıyor. Dur bakalım diyor, bunlar tank yapacaktı hala yapamadı, yapacaklar mı falan. O arada işte tank teslim ediliyor. Böyle bir durumumuz var. Bu nedenden dolayı özellikle Akdeniz'deki dostlarımız var bizim. Yani Portekiz, İspanya ve İtalya tek geçerim. Yani Batı, Batı'yı bir bütün olarak görerek konuşmak hatadır. İslam coğrafyasını da bir bütün olarak gö- görerek konuşmak hatadır. Mesela Siyonistler bütün İslam coğrafyasını IŞİD gibi anlatmaya çalışırlar. Oysa orada Türkiye vardır değil mi? Yani Bosna Hersek vardır ya veyahut Arnavutluk vardır. Yani böyle bir saçmalık içindedirler. Batı'yı da bize kazık atmaya çalışan amiyane olanlarla bir tutmamamız gerekiyor. Mesela Türkiye'nin Baykar'ı İtalya'daki şirket alımlarıyla, Leonardo'yla önemli bir atak yaptı. TUSAŞ, Hürjet, İspanya, Portekiz gibi denizci bir ülkeye Milgem sattık. Bütün bunlar bir entegrasyonu da beraberinde getiriyor arkadaşlar. Şaka değildir bu. Mesela en az on beş İspanyol havacılık şirketiyle TUSAŞ şimdi ortaklık oluşturuyor. En az bir o kadar Portekizli denizcilik şirketiyle, değil mi? E, birlikte çalışıyoruz. Çünkü o insanlar da kendi şirketlerinin bir yerinde yer almasını istiyorlar. Bunlar son derece pozitif gelişmelerdir. Sonra, sonra İngiltere geldi. Yani Türkiye'nin Hava kuvvetlerinde stratejik e, kimliğini arttırıcı bir satın alma gerçekleştirdik İngiltere'den. on iki adet askeri nakliye uçağı satın aldık. Bunlar e, esasında elli yıllık süreçlerini doldurmuş Lockheed C yüz otuz ama bizde var onlar. Biz, bizim kullandığımız nakliye uçakları. İngiltere bunu modernizasyondan geçirdi. E modernizasyondan geçtiği zaman bu traktör gibi bir şey değil ki. Yani modernizasyondan geçtiği zaman sıfırlanıyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi on iki tane emekliye ayrılmıştı iki bin yirmi üçte bunlar. İngiltere ile vardığımız anlaşma çerçevesinde bu kargo uçaklarımız geldi. Niye? Çünkü Türkiye'nin <clears throat> T C G Anadolu e, Milli Muharip e, ve Amfibi Çıkarma Gemisiyle beraber denizlere dönük olarak e, dış müdahale, dış alan müdahale potansiyeli yüzde yüz arttı. Şimdi böyle bir ülkenin kargo uçaklarına ihtiyacı var. Personel taşımak için, araç taşımak için, her şey için. Diyelim ki yarın Gazze'de görev geldi Birleşmiş Milletler'den. Ne yapacağım? T C G Anadolu'yla taşıyacağım. Eskiden var mıydı? Yoktu. Böyle. Hikayemiz bu. O yüzden mesela bu e, alım çok önemli. Şimdi bugün e, ben bu videoyu hazırladığımda daha inmemişti ama inecek. Alman Dışişleri Bakanı geliyor. Alman Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye geniş bir spektrumda gelmiş olması önemli. Fakat sözcünün söylediği laflar, Alman Dışişleri Bakanlığı'nda dün basın toplantısı vardı. Ee, sorular üzerine diyor ki Türkiye Avrupa'nın savunma programı SAFE'e katılmalı mı? Biliyorsunuz Yunanistan engelliyor. Diyor ki adam Euro şeyde Alman Dışişleri Sözcüsü, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü saldırı savaşı tüm Avrupa'nın güvenliğini tehdit ediyor ve bu durum bizi endişelendiriyor. NATO müttefikleri ve Avrupa'daki ortaklar olarak birlik ve dayanışma içinde olmamız gerekiyor. Ayrıca Avrupa Birliği dışındaki müttefiklerin de sürece dahil edilmesi bu konuda bir fırsat sunuyor. Bu yaklaşım doğal olarak güvenlik çıkarlarımızla da örtüşüyor. Savunma ve caydırıcılık kabiliyetlerimizi birlikte daha da geliştirme imkanı sağlıyor. Yani diyor ki yüz elli milyar dolarlık SAFE fonunu kurduk. Yunanistan ve Rumlar karşı çıkıyor Avrupa Birliği'nin fonu diye ama biz bunu birlik ve beraberlik fonu olarak görüyoruz diyor. Bunu bir Alman'a söyletmek, ya Putin'e teşekkür mü etsem bir sürü de insan ölüyor, savaş için teşekkür edilir mi? Saçmalık. Ama sonuçta Ukrayna Savaşı diye bir şey olmasaydı Alman bu lafı Türkiye için asla söylemezdi.
Ona söylemeye çalışıyorum. Yani yeni jeopolitik, ee, Yunanistan'ın Eurofighter'ların kendisine karşı kullanılabileceği ifadesi bizim için NATO müttefikleri arasında tehditlerin olması düşünülemez. Doğru. Elbette Yunanistan ve Türkiye arasında bir süredir yürütülen diyalog sürecini memnuniyetle karşılıyoruz. İki ülke arasındaki kritik veya tartışmalı konularda arabuluculuk amacı taşıyan bu diyalog süreçlerini tamamen destekliyoruz. Yani diyor ki saçmalamayın. İki NATO ülkesi arasında savaş olacak da Eurofighter'ı Yunanistan'a karşı kullanılacak. Bu da ne kadar büyük bir e, saçma bir varsayım gibi bakıyor. Bence haklı. Hep söylemişimdir, Türkiye ile Yunanistan arasındaki kavga en fazla iki iki buçuk saat sürer. Yani Avrupa güvenliğinin bir Türk-Yunan savaşını <laughs> taşıyabilecek hali kalmamış vaziyette. O yüzden tüm donanmalarıyla gelirler buralara. Sadece bize gelmezler, Yunan'a da giderler ya. O yüzden rahat olmakta yarar var. Hoşça kalın.